Varikosel genellikle sol tarafta olur. Sol tarafta olmasının nedeni sol taraftan çıkan toplar damarların e, böbrek venlerine, yani böbreğin toplar damarlarına dik açıyla giriyor olmasıdır. E, sağ tarafta ise daha az görülür. Çünkü sağ taraftaki toplar damarlar büyük damarlara daha yatay açıyla e, boşalır. Bu nedenle genellikle biz varikoseli sol tarafta görürüz. Eğer sağ tarafta, sadece sağ tarafta varikosel görürsek aslında burada çok önemli kaçırmamız, kaçırmamamız gereken bir şey var. Testis tümörlerinde veyahut da o böbreğe giden damarlardaki damarları basan bir takım tümörler nedeniyle varis olabilir, varikosel olabilir sağda. Bu nedenle e, uyanık olmak gerekir. Hani herhangi bir tümör açısından da bunu atlamamak gerekir. Varikoselli bir hasta geldiği zaman biz genellikle sol tarafı kontrol ederiz. Bunun nedenini de zaten az önce açıkladım.